Herkese hayırlı cumalar diliyorum öncelikle. Ben evde kalamıyorum ne yazık ki deyip tekrar yine dükkanımı açmak zorunda kaldım. Öncelikle şuna değinmek istiyorum. Hükümetin açıklamış olduğu bu destek paketinin tamamıyla patlak bir balon, hatta öyle demeyeyim, uçan bir balon. Açıklıyor, uçuyor, gidiyor çünkü yok gerçekliği. Bir balon olduğunu söylemek isterim. Halk Bankası 25 bin lira esnafa şartsız koşulsuz kredi, 25 bin lira da ticari kart vereceğini bangır bangır bağırdılar. Yalan. Öyle bir şey yok. Halk Bankası onlara vermek için istemiş olduğu evrakları, belgeleri bir okusanız, yani şu anda Türkiye'de öyle bir esnafın olma şansı yok zaten. Bir abim ne güzel yazmış. O şartlarda olan bir esnaf zaten Maliye Bakanı da müsteşar olur diye. Aynen öyle. Maliye Bakanı da müsteşar olur. Öyle bir esnaf yok. Belki 18 sene önce vardı ama şu anda yok öyle bir esnaf. O aradığınız kriterlerde bir esnaf yok. Ben İş Bankası ile çalışan bir adamım. İş Bankası'nda hiçbir sicilim, lekem, nokta bir hatam yok. Gününden önce hep bütün ödemelerim yapılmış. Puanım neyse o yüksek, 1600 küsürlerde. Bana kredi vermedi. Niye, neyin paketini açıklamışsınız? Hiçbir paket yok. Esnafı koruyan, vatandaşı koruyan hiçbir şey yok. Çıkmış Enerji Piyasaları Düzenleme Kurulu Nisan, Mayıs, Haziran'da elektriğe zam vermeyecek. Ya bu millet elektrik kullanamayacak. Elektrik zam yapsan ne olur, yapmasan ne olur? Ya Allah aşkına diyorum. Şu tacizcileri, şu tecavüzcüleri, o şerefsizleri düşündüğünüz kadar bu milleti, bu esnafı, bu vatandaşı düşünün. Bu milleti eve tıktınız. Bu millet evinde aç duruyor. Aç. Bunları düşünün. Dua edin. Ya dua Allah'a her gün ediyorum. Adına kurban olduğuma her gün ediyoruz. Ama ne oluyor? Ne oluyor? Bakın devlet yetkilileri, Allah aşkına bu mübarek cuma hürmetine çıkın adam gibi, biz bir şey yapamıyoruz, durum yok, para yok deyin, anlayalım. Onu da anlayamıyorum. Kanal İstanbul ihalesi yapıyorsun. Bu şartlarda biz evimizden çıkamıyoruz. Evinde otur diyorsun. Oraya gelen, ihaleye gelenler evinde oturmuyor mu? Bakın ülke elden gitmeden Allah'ınızı seviyorsanız bu vatandaşa, bu esnafa, bu garibana yardım edin. Varak desenli kaloriferli odalarda oturmaktan azıcık çıkın, bu esnafı, bu vatandaşın halini görün. İnsanlığa bir hizmet etmiş olun bu 19 yıllık iktidarınız doğrultusunda.